Ayol ne oluyor yine?
Ah Songül.
Ha anne. Anne.
Songül.
Ah! Ay anne aşk olsun korkuttun beni.
Direkt yukarıdan iniyorum yavrum, zilimi çalsaydı.
O da doğru ya. Anne hoş geldin. Ah, nasılsın annem, iyi misin?
İyi, iyi, gördüğün gibi. Asıl senden ne haber? Lalemin yavrusu olmuş ha. Torunları ikiledim maşallah sana.
Sağ ol anneciğim. Bak ben de ona kazak örüyorum. Anneciğim erkek torun da çok başka türlü bir şeymiş. Bir görsen.
Ben senden önce gördüm.
<laughs> Tabii anne, tabii doğru. Sen orada her şeyi daha önce görüyorsun.
Ben aslında burada da önceden görüyordum her şeyi. Yaşarken de ama sen bir türlü kulak vermiyordun benim söylediklerime. Tabii çünkü sen çok saftın. Sen saftın Songül, itiraf et.
Anne ne gerek var ki şimdi bunları <laughs> hatırlatmaya, değil mi? Kızlarım gayet iyi, keyifleri yerinde. Ne bileyim torunlarımın sağlığı iyi. Ben hayatta başka ne isterim ki anne?
Saf.
Ne dedin anne, tam anlayamadım.
Anlayacaksın yakında, merak etme.
Anne ne olur heyecanlandırma, neyi anlayacağım söylesene.
Senin aile diyorum maşallah azalacağı yerde çocuğunu alan kocasını alan evde alıyor soluğu diyorum.
Aha, yok öyle değil anne. Lale'nin kocası iş seyahatine çıktı ondan. Şehir dışında yani.
Aa, bak enteresan. Ya şehir dışında diyorsun.
Tabii ki şehir dışında anneciğim. Ay, ay, ya bizim damat çok işkolik çıktı anne. Ya birkaç güne dönecek.
Birkaç gün sonra dönecek diyorsun. Enteresan. Babasının kızı. Sen tepeden tırnağa fiziksel olarak tıpkı ben. Ama aklın zekan baban. Çünkü sen safsın. Maalesef sen safsın.
Anne, hani sen ne demek istiyorsun? Bana oyun mu? Anne bana yalan mı söylediler? Ay yok artık. Vallahi söyleyemezler. Var ya ben onlara anne bu sefer
Ne yaparsın sümüklü Songül? Ne yaparsın onları beceriksiz Songül? Kızları atıyorsun atıyorsun bumerang gibi tekrar geliyorlar dönüyorlar başına.
ben giderim anne. Vallahi ben giderim anne.
O tabii fikir tabii. Evet.
Ben gideyim anne, bebek ağlıyor.
3 çocuk büyüttün yetmedi şimdi bir de torunlarını büyütüyorsun. Hadi git bak git bak.
Ama çok güzel anne.
Çünkü sen çok saftın. Sen saftın Songül, itiraf et.
Ay saf değilim anne. Ay saf değilim anne. Anne basıyorsun gazı, basıyorsun gazı. Ben fenalaşıyorum o kadar ama saf değilim anne. Saf değilim. Ay annem. Annem bu nasıl bir rüyaydı böyle? Geçen seferki doğru çıktı, bu sefer de doğru çıkarsa ne olur kaldıramam ben. Kaldıramam.